Herkese merhabalar arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Singapur Hava Yolları'na ait bir tane Boeing yedi yüz kırk yedi uçağı Nairobi'den, Kenya'dan kalktığı sırada bir kalkışı iptal etme durumu yaşadı. Sizlere bugün bu konuyu ayrıntıları olarak açıklayacağım. Uçaklar neden kalkışı iptal ederler? Bu durumda pilotlar doğru karar mı verdiler? Bunların ayrıntısıyla konuşacağız. Hadi gelin başlayalım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha yayınında sizlerle beraberiz. Geçtiğimiz günlerde Singapur Hava Yolları'na ait bir tane yedi yüz kırk yedi dört yüz kargo uçağı Nairobi'den Amsterdam'a, Kenya Nairobi'den Amsterdam'a gideceği sırada kalkış sırasında kalkışını iptal etti. Kalkışını iptal etme olayları çok da, e, az rastlanan şeyler değillerdir. Nedenleri değişik olabilir ama bu durumda neler yapılıyor ve bu durumda ortaya çıkan sonuç önlenebilir miydi? Bugün ona bakacağız. Çünkü her şeyden evvel ben o uçağın içerisinde olmadığım için ve uçağın içerisindeki bütün verilere hiçbir zaman hiçbirimiz hakim olamadığı için olayı araştıranlar dışında çok da fazla insanlar hakkında veya pilotların verdikleri kararlar hakkında doğru karar verebileceğimizi düşünmüyorum. Ama onun dışında elimizdeki verilerle, günümüzde olan elektronik ortamda elimizde olan bütün bilgileri de kullanarak bir takım en azından olayın nasıl olduğu konusunda bilgiler vermemiz mümkün. yedi yüz kırk yedi pilotu olarak da size bu konuda benden daha iyi bilgi verecek insan YouTube'da belki de yoktur diye düşünüyorum. Birazcık mütevazi <laughs> oldu ama gelin isterseniz başlayalım. Olay önce nasıl gelişmiş onu bir görelim. Fotoğrafları da var. Sonra özellikle fotoğrafların üzerinden giderek bu olayın doğru yapılıp yapılmadığı konusundaki benim düşüncelerimi bir anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi Singapur Hava Yolları gerçekten de son derece başarılı bir havayolu. Ne yazık ki geçtiğimiz yıllarda bulunduğundan bu yana, kurulduğundan bu yana havayolunun bir tane kaz-, bir, birkaç tane kazası var, böyle olayı var. Bu uçak tabii ki tekrardan uçabilecek, tabii ki tekrardan kullanılabilecek ama kapalı bir pistten kalktığı Taipei'deki bir kazası var ki o gerçekten de yapılmaması gereken bir hataydı. O konuda ileride başka bir video yapabiliriz. İsterseniz onun, benim dışındaki kaynaklardan da, e, bu konuda bilgiler edinmeniz mümkün. Bu konuda ben video yapana kadar Türkçe olarak. Şimdi gelin bakalım ne olmuş o gün. Şimdi burada gördüğünüz meydan Nairobi ve uçağın Flight Radar'daki, e, iz düşümü. Görüldüğü üzere Nairobi'den Amsterdam'a gidecek. E, yaklaşık, e, sabah sıfır beş on beş civarında, e, G M T veya U T C zamanıyla, e, bu s-, uçuş gerçekleşecek. E, Kenya saatiyle de yanılmıyorsam sekiz on beş veya dokuz on beş gibi olması lazım. Siz beni düzeltirsiniz bu konuda. Burada kar-, kargo park yeri var. Kargo park yerinden taksi yapıyor. Burada kargo yerinden taksi yapıyor. Ondan sonra da kalkışa geçecek, e, şuradaki bölgeden. sıfır altı pistinden kalkış yapacak. Şimdi sıfır altı pisti görüldüğü üzere bayağı Büyük bir pist, on üç bin beş yüz yedi feet, dört bin yüz on yedi metre uzunluğunda. Özellikle Kenya gibi sıcak ortamlar için pistlerin uzun olması önemli. Ülkenin, e, sivil taşıma, sivil ulaşım açısından en önemli havaalanı diyebiliriz. Şimdi burada kalkışı yaptıktan sonra tekrar Flight Radar'ın görüntüsüne gidelim. Evet, burada kalkışı yaptıktan belli bir süre sonra uçak burada pistin sonuna gelmeden duruyor. Bu uçağın neden durduğu konusunda bir takım bilgiler var. Bunlardan bir tanesi de genellikle görgü tanıklarının verdiği bilgiye dayanılarak verilen bir şey. Uçağa kuş çarpması sonucunda kalkışın iptal edildiği yönünde. Kuşlar değişik yerlerden çarpabilirler. Uçağın gövdesine çarpabilirler, kanatlarına çarpabilirler, kanat uçlarına çarpabilirler, camına çarpabilirler veya Sally'nin olduğunda, olduğu gibi motorlara da girmesi mümkün. Ancak uçağa kuş çarpması gerçekten de bu kadar büyük ve bu kadar fazla miktarda enerji dolu olan bir uçağın kalkışını iptal etmesini gerektirir mi gerektirmez mi diye sorgulamamız lazım. Çünkü dediğim gibi görgü tanıklarının bazı ifadeleri kuş çarpması sonucu olduğu söyleniyor. Şu an içinde internette olan bilgiler bu yönde. Bir tane mi kuştu, birden fazla kuş muydu, bir kuş sürüsü müydü, bunları bilmiyoruz henüz. Gerçekten de uçağa kuşlar çarptıysa ve bu nedenle de kalkış iptal edildiyse büyük bir olasılıkla kalkışı iptal eden kaptan, e, bunun bir gereğini düşünmüştür diye düşünmek zorundayız. Aksini öğrenene kadar. Burada tabii yapılan bir şey var. Şimdi uçak hem Amsterdam'a kadar gidecek, yaklaşık yanılmıyorsam yedi sekiz saatlik bir uçuştan bahsediyoruz. yedi sekiz saatlik uçuşun dışında bir de kargosu var uçağın. İşte bu kargonun ağırlığını, uçağın ağırlığını hesaba kattığımız zaman aslında büyük bir ağırlıktan bahsediyoruz. Yaklaşık olarak üç yüz, üç yüz on, hadi bilemediniz üç yüz yirmi ton gibi bir ağırlık olabileceğini düşünüyorum ben. Belki bundan fazla bile olabilir. yedi yüz kırk yedi dört yüzler eğer tam yüklüyse o zaman yüz on ton kadar da kargo taşıyabiliyorlar. Dolayısıyla ağır bir uçaktan söz ediyoruz. Böyle bir uçağa kuş çarptığı zaman kuş mu daha çok zarar görür, uçak mı zarar görür, ona bakmak lazım. Şimdi aslında bakmamız gereken olay, şimdi olayın sonrasında ne görüyoruz ona bir bakalım. Olayın sonrasındaki görüntüler çok ilginç. Esas görüntü burada çekilen bir fotoğraf. Şöyle birazcık daha da büyüteyim ben size. Çok ihtişamlı bir uçak, çok güzel bir uçak hakikaten, görüle de görünüyor. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi öndeki flapların, kanat ucu flaplarında herhangi bir hasar gözükmüyor. Motorlarda da herhangi bir hasar gözükmüyor. Yani bir yerlerde bir kuş izi, kan izi, çarpma izi de göremiyoruz. En azından bu açıdan bakıldığı takdirde kuş nereye çarpmış şu an için belli değil. Ama uçağın uçuş karakteristiklerini etkileyecek olan uçuş yüzeylerinde, işte öndeki flaplarda, kanatçıklarda, kanadın kendisinde, uçağın uçuşu etkileyecek olan bölgelerinde çok da fazla bir şey gözükmüyor.
Şimdi o zaman bu uçak neden kalkışı iptal etti diye sormak gerekiyor. Bu yerde görmüş olduğunuz beyaz şeyde itfaiyenin, şurada nozulu gözüküyor, itfaiyenin sıkmış olduğu köpük. Hani herhangi bir yangına karşı. Bunun da nedeni, siz kalkışı iptal ettiğiniz zaman kalkış hızınızla frenlere otomatik olarak devreye soktuğunuz zaman şuradaki tekerleklerde, şurada çok daha iyi görünüyor. Frenlere otomatik olarak bütün gücüyle, bütün hidrolik gücüyle asılıyor sistem. üç bin P S I, pound per square inch olarak hesaplanır hidroliklerdeki basınç oranı. üç bin P S I'ye yakın bir miktarda bayağı bir şey yapılıyor, e, frenleme yapılıyor ve bir an önce durabilmek için o kadar hızlı ve o kadar kinetik enerjisi olan uçaktan bahsediyoruz. Şimdi burada lastiklerin patlamış olduğunu görüyorsunuz. Aslında bu gerçekten de kontrollü olarak gerçekleşen bir şey. Bu lastiklerin içleri nitrojen dolu. Öyle bir sistem var ki pluglar denilen aletlerle bunlar lastikleri gerçekten de kontrollü olarak patlatıyorlar ki bunlar kontrolsüz olarak patlamasın diye. Ancak şimdi gelelim prosedüre. Yani bir uçak kalkıştan nasıl vazgeçer? Boeing uçaklarını uçururken sizin onun önerdiği şekilde uçmanızı istiyor sizden. Bu nedenle de Flight Crew Training Manual denilen bir kitabı var Boeing. Burada ekiplerin benim uçağımı uçururken bu şekilde eğitim görmesini ve bu şekilde de uçağı uçurmalarını istiyorum diyor. Çünkü siz eğitiminizi güzel bir şekilde alırsanız siz de bu şekilde eğitimden sonra uçuşunuza devam edersiniz. Şimdi bakalım burada Boeing ne demiş? Şimdi burada gördüğünüz bilgi rejected takeoff üzerine, yani iptal edilen kalkış üzerine. Baştan sona kadar okumayacağım fakat burada önemli iki tane nokta var. Bir tanesi seksen knot, bir tanesi de seksen knot sonrasında neden uçuşlar iptal edilebilir, kalkış iptal edilebilir, bunu gösteriyor. seksen knot neden önemli? seksen knot uçağın artık hızlanmış kalkış rejimine geçtiği nokta. Ondan sonra yapılacak olan kalkış iptallerinin çok daha kritik nedenlerle oluyor olması lazım. Şimdi burada baktığınız zaman bir takım ortak değerler var. Fire or fire warning, yani yangın veya yangın alarmının çalması. Fire or fire warning burada da var. Engine failure seksen knot'tan sonra olabilir diyor. Burada yine engine failure var. Predictive wind shear warning, predictive wind shear diyor. Yani rüzgardaki çok büyük miktardaki yön ve hız değiştirmesinden dolayı kalkışı iptal edebilirsiniz. Onun dışında eğer uçağı uçurmak hem güvenli hem de mümkün değilse bu durumda uçuşu iptal edebilirsiniz diyor. Şimdi burada seksen knot'ın öncesinde neden uçağın kalkışını iptal edebiliyoruz? Bir de ekstradan şeyler var. Sistem bir takım bozuklukları, duyabileceğiniz herhangi bir ses veya titreşim, bu genellikle de motorlardan olabiliyor. Tire failure diyor. Burada mesela lastiğiniz patladı, ondan dolayı olabilir ve son derece beklentinin altında bir hızlanma yaşadığınız takdirde seksen knot'ın altında kalkışı iptal edebilirsiniz diyor. Şimdi bu kalkış gerçekten böyle mi oldu? Elimizde veri yok şu an, o yüzden bilemiyoruz. Yani seksen knot'ın altında mı oldu, üstünde mi oldu? Şimdi bu bilgiyi bir cebimize koyalım. Bu bilgiyi cebimize koyduktan sonra Boeing'in bu kalkış iptali sonrasında sizin neler yapmanızı istediğinize bakmamız lazım.
Çünkü işte dananın kuyruğunun koptuğu nokta burası. Gelin isterseniz bu sefer Boeing kalkışı iptal ettikten sonra ne yapmamızı bize söylüyor, ona bakalım. Evet, burada kaptan ve First Officer'ın acil durumda kalkışı iptal ettiğinde neler yapması gerektiği anlatılıyor. Ama burada çok önemli bir takım noktalar var. When airplane is stopped, parking procedures as needed. Review parking cooling schedule for brake cooling time and precautions. Yani siz uçağı park edecek misiniz? Ona bir karar vermeniz lazım. Pistte park edecek misiniz? Uçağı bırakacak mısınız? Şimdi düşünmeniz gereken noktalar. Consider the following. The possibility of a wheel fuse plugs melting. Yani size biraz önce anlattığım olay. Genellikle frenlere bu kadar asıldıktan sonra siz büyük miktarda hasara yol açacağınız için sizden istenilen bazı şeyler var. Yani diyor ki burada eğer diyor sizin bu fuse pluglarınız patladığı takdirde tekerleklerle taksi yapamamanız söz konusu olabilir diyor. The need to clear the runway. Eğer pisti terk etmek zorunda kalır mısınız? Bunu da göz önünde bulundurmanız lazım diyor. Requirements for remote parking. Uzakta bir yere gidip burada uçağınızı park etmek daha tercih edilebilir yol olabilir diye söylüyor. Bunun da nedeni dediğim gibi bu fuse plug'lar patladığı zaman etrafta insanlara zarar verebilir diye gidip de terminalin hemen yanına park etmeyeceksiniz. Uzakta bir yere park etmeniz lazım. Şimdi bu kalkış iptalinden sonra bu lastikler böyle kendiliğinden tak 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 diye patlamıyor. Belli bir seviyeye gelmesi lazım bu koskocaman frenlerin, şurada gördüğünüz frenler. Onun da ısınması yaklaşık on ila on beş dakikayı bulabiliyor. Yani top ısıya, en yüksek ısıya ulaşması on on beş dakikayı bulabiliyor. Siz eğer çok fazla bir zorunluluk yoksa pisti terk etmeniz, hele hele burada Nairobi'deki gibi gördüğünüz gibi tek pistli olan bir meydandan da uçuyorsanız pisti terk etmeniz sizden istenilen bir şey. Fakat burada dikkatinizi çekmem gereken başka bir nokta daha var. Şimdi şurada gördüğünüz kocaman pist değil mi? Bir yedi yüz kırk yediden bahsediyoruz. yedi yüz kırk yediden bahsettiğiniz zaman o koskocaman pistin genişliğini bir düşünün. Bir de şu fotoğrafa bir bakın. Bakın, pist yaklaşık şuralarda filan bitiyor ve kanat uçları pistin dışına taşar vaziyette. Dolayısıyla pistin o kadar geniş olması demek, taksi yollarının bu kadar geniş olup olmadığı anlamını bize bir ifade vermiyor. Ancak belki de buraların hem şurada görülen Foxtrot'ın veya Lima taksi yolunun uçağın kendiliğinden taksi yapabilecek noktalar olamayacağı da göz önünde bulundurulmalı. Bir yedi yüz kırk yediyi döndürmek için kendi etrafında yedi yüz kırk yedi dört yüzü döndürmek için tam tamına yüz elli üç fite ihtiyacınız var. yüz elli üç fit de öyle az buz bir mesafe değil ve aynı zamanda bunu yaptığınız zaman da her şeyin mükemmel yapılıyor olması lazım.
Dolayısıyla pistin ortasında bu uçağın kalması bence ekibin suçu değil. Çünkü gidecek belki de başka bir yerleri yoktu. Yani o on on beş dakika içerisinde belki de bu uçağı kurtaramayacaklardı. Çünkü dediğim gibi buralardan taksi yollarından geçmeleri için yeterince geniş olmayabilirdi taksi yolları. İşte bu nedenle uçak dümdüz kalıyor ve arkasından da bu pist uzun bir süre, bir buçuk gün kadar kapalı kalıyor. Nairobi'nin bu havaalanında bütün uçuşlar da iptal edilmiş oluyor. Buna Türk Hava Yolları'nın uçuşları da dahil. Şimdi bu durumda ne yapılabilirdi? Aslında benim naçizane düşüncem, bir kuş için bu kadar zarara hiçbir gerek yoktu. En kötü ihtimal kuşa vurduktan sonra eğer bir motor arızası yaşamadıysa uçak havalanıp arkasından tekrar geri dönüp inmek mümkün olabilirdi. Bir kuş için bu kadar zarara yol açmak ve aynı zamanda bir sürü de havayolunun uçuşlarını iptal etmek, bir havaalanını neredeyse rehin almak gerçekten çok da kolay bir olay değil. O nedenle belki de bu ekibin tekrardan gözden geçirmesi lazım. Neden kalkışı iptal ettiğini ve arkasından da bakması lazım. Biz bu işi gerçekten doğru mu yaptık, yapmadık mı diye. Sizin her zaman için sorduğunuz sorular var. Bunlardan bir tanesinde bu durumda ekibe ne olacak diye soruyorsunuz. Bu durumda ekibe ne olacağını bilmiyorum. Çünkü gerçek anlamda adil kültürle çalışan şirketler bu durumdan yararlanır, bu durumdan faydalanır ve bunun sonucunda da bir öğrenme noktası ortaya çıkar burada. Bu öğrenme sayesinde de ekiplerinin farkındalıkları ve eğitim seviyeleri yükselmiş olur. Benden şimdilik bu kadar. Teknik bir video yaptım bugün sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımda, bundan sonraki yayınlarımda tekrar görüşmek üzere. Beğendiyseniz like'ınızı alırım. Eğer arkadaşlarınızla da paylaşırsanız bu videoyu, bu yayını, bu podcast'i gerçekten de çok sevinirim. Bambaşka bir Kaptan Baha yayınında görüşmek üzere. Mutlu kalın ama her şeyden önemlisi sağlıklı kalın. Hoşça kalın.